Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yardımcı bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere arkadaşlar yuvarlak facecam nasıl yapılır? Yuvarlak facecam nasıl şekil yapılır? Bunu açıklama kısmına linkini vereceğim arkadaşlar. Umarım bulabilirim arkadaşlar. Bunu şekil yapacağız ve arka plan yani yuvarlak facecam yapacağız arkadaşlar. Ama siyah diyemiyoruz. Nasıl bunu şekil yapabilirsiniz onu göstereceğim. İlk önce şuradaki hızlı seçimle sihirli değneğimizi alıp bunun üstüne tıklayalım. Ben mavi siyah yapacağım arkadaşlar. Görebilir. Bunun için kusura bakmayın arkadaşlar. Mavi alıp bundan böyle ayarlayıp böyle bütün çevireceğiz arkadaşlar. Bütün böyle geçeceğiz. İlk önce mavi siyah dedim, şimdi göreceksin nasıl mavi siyah yapacağım diye. Şöyle of yanlış yaptım. Şöyle, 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 şöyle falan. Evet işte yaptım böyle arkadaşlar. Ben daha güzel olması istiyorsam daha güzel yapacağım. Ben videodan önce böyle yaptım. Bayağı yine şekil oldu gördüğünüz gibi siyah. Şuralarını alalım bir. Şurada şurada. Şurada yapalım. Evet şöyle. Biraz daha biraz zayıf yani bir siyah görmüş oldu. Evet güzeldi. Yanlış yere yaptık. Seçme kaldı. Şu üstüne şeylere olmuyor. Tamam. Böyle kalsın, böyle kalsın. Tamam, olmuyor çünkü. Böyle kalsın. Dur ben kendi elimle yapayım siyah. Ama çıkıyor. Gördün mü? Neyse arkadaşlar ben böyle yapacağım. Siz nasıl isterseniz böyle tabii ki bitmeyecek. Böyle yaptıktan sonra aşağıdaki şuradaki elden şuna tıklayarak dikdörtgen aracını alıp CTRL ile böyle düz bir şekilde ne oldu? Of arkadaşlar yanlış almışım. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın arkadaşlar, yanlış almışım. Sonra şuradan şu katmanı silelim. Dikdörtgen değil. Hangisiydi ya? Unuttum. Uzuyor mu böyle? Yok. Hangisiydi? Aa arkadaşlar CTRL ile şarkı. Evet, CTRL'i şunları silelim. Katmanı sil. CTRL'ye basmayacağız arkadaşlar. Şöyle bir yazı yerleştirelim. Böyle biraz büyük olsun. Şöyle. Bu rengini değiştirmemiz gerekiyor. Bunun rengini Bunun rengini nasıl değiştireceğim? Evet. Siyah olur gördüğünüz gibi. Tamam, şimdi tıklayarak yani ilk önce şeyi tıklayacağız arkadaşlar. Okey falan yapsın diye gördüm. Şimdi onun rengini almamız gerek. Şunun rengini şu siyah olur. Böyle. Şurası iyi, tamam. Şurası full kaplıyoruz. Ve sonra şuradan fark etmez. Seçimi kaldırıyoruz. Kalkıyor ve sonra burası neden kalkmıyor? Aa, kalkmış, tamam. Kalkmış, tamam. Tamam ama aşağıda gösterdiğim arkadaşlar serbest dönüştürme yapıyorum. Şöyle aşağıdaki şey de kayboldu arkadaşlar. Ben daha önce video facecam'de böyle yapmıştım. Şimdi böyle biraz daha büyük olsun. Böyle yaparım ya. Çok şekil durmadı ama şimdi şekil başlayacak ama zaten aşağıda gördüğünüz gibi. Çok şekil olmasa idare eder yani arkadaşlar. Şimdi burayı Obelix Pro'dan buradan beyaz yapıyoruz. Yazıyoruz işte. Bunda Full'a 48'e. Buraya HSO yazacağım arkadaşlar. Sadece hız böyle yapayım. WWE toçka toçka ne? Funk lan toçka ne lan? Neyse punk punkt nokta HSO neydi lan? Toçka com. Evet, böyle yapayım, tamam. Böyle yeterli arkadaşlar. Bunu çok uzun yaptık. Bunu biraz kesmemiz gerek. Evet arkadaşlar. Şimdi tamam. Aa yok, donuk değilmiş. Tamam. Donuk değilmiş bu. Şöyle yapalım. Şurada falan şey gelsin. Buradan dikdörtgeni ara. Buradan serbest dönüştürüp böyle yapabiliriz. Şunda kardeşimden arkadan ses gelebiliyor.
Şunu bir düzeltelim. Serbest dönüşüm. Tamam. Şimdi buraya bir resim gelmeli. Benim resimlerden alacağım arkadaşlar. Burada videoyu durduracağım resimlerimi görmeyin diye. Evet arkadaşlar, ben aldım bir tane gözlükle şurada çektiğim kısa saçlı olduğum resim aldım. Aldım. Şuraya koyacağız. Şu kafayı alalım bir. Şurada sihirden hızlı seçim ve kafayı seçtim arkadaşlar. Bugün kopyala ve burayı kopyalama üzerine buradan yapıştır diyorum. Gelsene. Gelsene. Hoş. Gelsene lan. Çok video durdurmak istemiyorum ya. Tamam. Gelsene oğlum. Mal ya. Mal malladı. Bilgisayar mal oldu. Bu şeyden not tuttum galiba arkadaşlar. Evet, gel gel. Ha, geldi. Şimdi bunu böyle yapıp yan çevirip biraz büyütelim ve biraz bunu böyle yapalım da tamam. Çok şekil olmasın, yazıyı biraz büyüteceğiz. Tamam. Ve yazıya iki kez sol şeye basıp kontur ekleyeceğiz arkadaşlar. Kontur biraz büyütelim. 7 yapacağız arkadaşlar. Ben 7 yapalım. 7. Evet işte sonra bunu farklı kaydetten bunu kaydedeceğiz arkadaşlar. İzlediğiniz için beni teşekkür ederim. Videoyu paylaşmayı ve like atmayı kesin unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.